Moda Motley Ekran Gazetesi'ni sunar.
Efendim devam ediyoruz konumuzla beraber. Daha önce de keşke yani depremler hiç yaşanmasa ve konuşmak zorunda kalmasak ama dünya devam etti, dünya hayatı sürdüğü sürece bu hareketlilik olacak. Keşke tek kaybımız maddi anlamda olsa. Bugün Ümit Bey yine bizlerle beraber Karadeniz Arama Kurtarma Derneği Yönetim Kurulu üyesi ve AFAD gönüllüsü biliyorsunuz Ümit Seydi'yi ağırlıyoruz. Bu depremin, yani İzmir depremi sonrasında en çok konuştuğumuz konulardan biri de biliyorsunuz mucizevi kurtuluşlar. Az önce canlı yayını ekranlara getirdik. 91. saatte bir çocuğumuzu daha çok şükür canlı olarak çıkardı enkaz altından ekiplerimiz. Allah'a şükür diyelim. Bunları da üzerinden de konuşacağımız bir sohbet olacak. Hem diyelim, hemen konumuza dönelim. Ümit Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Funda Hanım, merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ediyorum. Siz de iyisiniz umarım.
Çok şükür. Tabii güzel haberler aldıkça, can kayıplarımız var ama güzel haberler aldıkça, mucizelere şahitlik ettikçe biraz daha seviniyoruz. Umutlarımız biraz daha böyle yeşermeye devam ediyor. Ama işte kolay da değil. 91 saat oldu artık.
Evet.
Hep 72 saatti böyle bizim aklımızda kalan. Yani 72 saatte olan olur ama bu saatten sonra yaşam çok uzun süre devam etmeyebilir diye. Hani sanki biraz buraya takılıyorduk. Hepsini de soracağım.
Evet. Funda Hanım, öncelikle konuşmama başlamadan önce İzmir, Seferihisar ilçesi merkezüstü olan depremde canlarını kaybeden vatandaşlarımızın mekanları cennet olsun.
Amin.
Yüce Türk milletine ve yakınlarına sabırlar diliyorum. Enkazdan yaralı olan çıkan kardeşlerimize şifalar diliyorum. Tabii ülke olarak zor dönemden geçtiğimiz bir dönemde depremle karşılaşmak gayet kötü oldu. Fakat yayına başlamadan önce kamera arkasında çok duygusal anlar yaşadık.
Evet. Sen de buradaydın değil mi? Evet.
Evet, yani insanların gözü doldu, ağlamaklı olduk. Çünkü gerçekten bunun bir adı varsa bunun adı mucize olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
91 saat sonra 4 yaşında olduğu söyleniliyor Ayla'nın.
Evet.
Sizinle de konuştuk. Şimdi depremde hep ne yapılması gerekiyor? Deprem anı ve sonrasını çok konuştuk. Konuşmaya devam edeceğiz. Çünkü ülkemizin bulunduğu coğrafya %92 deprem bölgesi olan bir coğrafya. Fakat vatandaşlarımızın çoğu ve bizler de dahil olmak üzere hep kendimizi %8'lik bölgede hissediyoruz. Bizim bölgemizde deprem olmaz zannediyoruz. Şimdi Ayla üstünden konuşacak olursak, depremde vatandaşlarımızın yapması gereken en temel şey kapalı ve açık alanda yakalanmalarına göre sergileyecek olduğu tavırlar değişiyor. Çök tutun korun pozisyonu diye hep daha önceki yayınlarda da konuştuk. Şunu konuşabiliriz. Ayla 4 yaşında, anne ve babası onu evde 1 saat bırakıp bir yere gidemezken 91 saat enkazın altında kalmak ve bu enkazdan sağ çıkmak gerçekten mucize.
Evet.
Ayla tabii yaşı itibariyle çök tutun korun pozisyonunu yüksek ihtimalle yapabilmiş değildir. 58 ve 65. saatte İdil, Elif ve Ayla. Çocukların depremden sağ çıkma olasılığı daha fazla. Çünkü vücut kütle endeksi, boy, hacim oranına göre enkazın altında kalmada alan küçültüyorlar. Alan küçültünce yaşam destek alanı kendilerine kalıyor. Merak edilen sorulardan biri de şu. Depremde enkazdan yaşam destek alanı oluşturarak çıktın, kurtuldun. O 91 saati orada nasıl geçirdin?
Nasıl geçiyor? Evet.
Evet, yani aslında bunun akademik anlamda ya da teorik anlamda bir karşılığı olduğunu ben çok düşünmüyorum. Yapmış olduğumuz araştırmalarda çocuklarla, enkaz altından çıkan kişilerle yapılan mülakatlarda da çoğu enkaz altında kaldığı dönemde bilinç kaybı yaşıyor. 65. saatte, 58.
Elif.
saatte çıkan İdil ayın kaçı olduğunu sordu. Mesela ayın 30'unda deprem oldu. O bir ertesi gün zannediyormuş fakat depremden yaklaşık 2,5 gün sonra çıktı.
2,5 gün sonra, evet.
Bu da gösteriyor ki bir bilinç kaybı olayı. Mesela günlük hayatımızda su en temel gıdamız. 91 saatte 4 yaşında bir çocuk su içmeden gerçekten mükemmel.
Bir de şimdi deprem anında bir toz bulutu, bu enkaz altında nefes almak da ayrı bir şey.
Evet.
Yani bunun bile hani birçok mesela sizler depremle alakalı konuşurken diyorsunuz ki şöyle nefes alacaksınız, işte şöyle yapacağız. Bir çocuğun bunu bilmesi, biz yetişkinlerin bile böyle bir anda onu unutacağımızı, o panikle dikkate alamayacağımızı düşündüğümde imkansız. Bu gerçekten mucizevinin ismi. Yani bakıyorum ben 91 saat nasıl geçer? Biz olsak panik yaparız, ağlarız, sesimizi duyurmaya çalışırız. Belki o can havliyle kendimize daha fazla zarar veririz.
Evet. Funda Hanım, burada şöyle bir şey var. Şimdi 91 saatte çıkan Ayla'nın annesi enkazın altındaymış.
Evet, hala.
Evet, deprem esnasında yüksek ihtimalle ikametlerinde annesiyle birlikteler. İki tane kardeşi kreşteymiş ve babası da iş gereği dışarıdaymış. Şimdi deprem 30-35 saniye sürdüğü söyleniliyor. Binanın yıkılma süresi 15-20 saniye olduğu söyleniliyor. Yıkıldıktan sonra da depremin devam ettiğini düşünürsek. Cansipare bir durum. Orada Ayla'nın avantajları tabii net bilgiler gelmedi. Biraz farazi konuşuyoruz ama bir bulaşık makinesinin kendisine yaşam destek alanı olduğu söyleniliyor. Bölgeden yaptığımız, arkadaşların yaptığı canlı yayınlarda. Muhtemelen bulaşık makinesi devrilince ona orada ufacık bir yaşam destek alanı oldu. Tabii ki enkazda en handikap olan şey toz bulutudur. Yetişkinlere her zaman bir önerimiz vardı hatırlarsak. Deprem esnasında bir tülbent veya üzerinizde bulunan bir tişörtle burun ve ağız bölgenizi direkt kapatarak ilk başta nefes almanızı, nefes kontrolü yapmanızı ve panik yapmamanızı söylüyoruz. Ki bahsettiğimiz 4 yaşında bir çocuk.
4 yaşında bir çocuk.
Yani kendi vücut metabolizmasını kontrol altına alabilen bir insan olarak düşünülmüyor yaş itibariyle. Tekrar Türk milletinin gözü aydın.
Evet, çok şükür.
Ailesinin, anne, babasının inşallah dualarımız şu yönde. İnşallah annesi de enkazın altından sağ çıkar. Ama biraz düşük ihtimal olduğu söyleniliyor.
Hı hı.
Sözün bittiği yerler.
Aynen öyle.
Bazı hikayeler yarım kalıyor maalesef hayatta.
Evet. Şimdi Elif de 65 saat sonra kurtarılmıştı canlı olarak.
Evet.
Çok şükür beklenenden daha iyi, hastane tedavisi devam ediyor.
Evet.
Yoğun bakıma alındı tedbiren.
Evet.
Şöyle bir açıklama gelmişti ekiplerden, oradaki ekiplerden. Bunlar sosyal medyada, internet gazetelerinde çok konuşulduğu için biz de oralardan takip ediyoruz.
Evet.
Resmi değil, bunu da söyleyeyim ama. Şimdi mesela Elif'in annesi çıktığında 3 çocuğuyla beraber çıkıyor ama bir evladı 6 yaşındaki Umut hastanede hayatını kaybetti. Ben çocuklarımla beraberdim ama Elif başka bir odada, odasında karyolasında uyuyordu dedi.
Evet.
Yatıyordu dedi. Bu çıktıkları alandan evin, yani odaların şeklini, konumunu tarif ederek ekipleri yönlendirdi ama ekipler diyor ki biz bambaşka bir yerde bulduk. Bir sandalye üzerine düşmüştü ve ona aslında doğal bir yaşam üçgeni oluşturmuştu.
Evet.
Allah korumuş gerçekten.
Evet. Şimdi yine bölgedeki canlı yayınlarda arama kurtarmacı arkadaşlar biz de konuya vakıf olduğumuz için şundan bahsediyorlar.
Başka bir adı yok yani.
Mesela binalarda banyolar, oturma odaları, yatak odaları ve salonlar hep aynı hizadadır. Hepimizin evinde de öyle. Şimdi 7. kattan banyodan galeri açıp 6. kata indiğimizde otomatik olarak aşağıda banyoyla karşılaşmamız lazım. Fakat oturma odasıyla karşılaşıyoruz. Oradan girdiğimizde salonla karşılaşıyoruz diyor. Bu da çok aslında alanımıza girmeyen, inşaat mühendislerinin alanına giren ve onların açıklama yapabilecek olduğu bir alan. Depremin sarsıntısıyla vatandaşlarımız sarsıntıdan dolayı başka yerlere fırlamış ki Elif de bir yere sağlam tutunması asla söz konusu olamayacağından dolayı yer değiştirmesi teknik olarak mümkün bir durum. Bir de kilit kelimesi söylüyorsunuz. Göklerden gelen bir şey de var yani.
Evet. Gerçekten bir mucize bu çünkü yani.
Evet, evet bu yani şimdi kelime olarak mucize demek insanlara çok şey gelebilir, basit gelebilir hani mucize. Ama bunun başka bir adı yok. Depremin simgeleri. Türkiye'de 92 yılında şu anda yine İzmir'de ikamet eden bir vatandaşımız 8 gün sonra enkazdan kurtarılmıştı. O hani yaş itibariyle enkazın altında yaşam alanı olduktan sonra kendi kendini idare edebilecek duruma gelmiş. Ama konuştuğumuz yaşlar 14 yaş, 3 yaş ve 4 yaş.
Hı hı.
Funda Hanım biraz şeylerden bahsedelim yine vatandaşlarımızı bilinçlendirmek adına.
Onu soracağım. Çok hızlı sorayım. Bu konuyu bitireceğiz belki ama bundan sonra şimdi 91 saatte Ayla'ya kavuştuk.
Tabii ki. Evet.
Bundan sonrasında da bir böyle mucizevi bir kurtuluş olabilir mi?
Şöyle 65 saatte enkazdan kurtarılan çocuğumuzdan sonra çoğu kesim bu son dedi.
Neden olmasın? Bence 91 saati ekranların başında bizleri izlerken imkansız diyorduk ama bir mucize gerçekleşti. Bu 91 olur, 101 olur, 110 olur. Ama tek temennimiz ve duamız hayırlısıyla enkazın altından vatandaşlarımızı sağ bir şekilde kurtarmak.
İnşallah.
Şunun da altını çiziyorum. Bölgede arama kurtarma görevi yapan arkadaşlardan Allah bin kere razı olsun. Çünkü yaptıkları işin manevi karşılığı çok. Başka herhangi bir karşılığı yok.
Aynen öyle, hepsinden.
Onlar pes etselerdi 91 saati bırakın, bir saatte bile adam kurtaramazsınız.
Evet, birçoğu belki az yemek yiyerek, çok az uyuyarak ayakta duruyorlar.
Asfaltın üstünde uyuyorlar, görüyorsunuz. Onlar da ailelerini bırakıp geliyorlar. Belki o enkazın altında bir yakınları var.
Doğru. Bir de koronavirüsle mücadele ettiğimiz bu süreçte Allah hepsinden razı olsun, onlara güç kuvvet versin diyelim, devam edelim.
Evet. Amin. Amin cümlemizin.
İlla ki hatırlatmamız gereken, belki hep deprem sonrasında konuşuyoruz ama keşke hiçbirimiz unutmasak bunu, aklımızdan hiç çıkarmasak.
Evet. Şimdi Funda Hanım, deprem, insanlar depreme iki şekilde yakalanabilir. Bir açık alanda, iki kapalı alanda. Şimdi kapalı alanda yakalanıldığı zaman senaryo farklı, açık alanda yakalanıldığı zaman senaryo farklı. İzmir depreminde de gördüğümüz üzere çoğu vatandaşımız depreme ikametlerinden kaçarken merdiven boşluğunda. Hatta bir öğretmen ve iki tane öğrencisi asansörde, evlerin deprem esnasında beklenilmeyecek muhtelif yerlerde yakalanarak vefat eden vatandaşlarımız oldu. Deprem esnasında her zaman kilit kelime panik yapmamak lazım. Tabii bu mümkün mü? Değil. Bizim dahi başımıza geldiği zaman fazlasıyla panik yapabiliyoruz konuya vakıf olduğumuz için. Depremde kesinlikle balkondan, camdan atlamıyoruz. Balkondan ve camdan uzak duruyoruz. Binaların dışa yıkılabilecek olan duvarların yanında asla durmuyoruz. Hacmi genişletilmiş olan, örneğin yatak odasında yakalandıysak gelenektir sandık. Sandığın içi doluysa hacminden faydalanmak lazım. Yanına çök tutun kapan pozisyonunda yatarsak yüksek ihtimalle ömrümüzde varsa kurtulabiliriz. Gece uyurken yakalandık.
En çok korktuğum, uyurken yakalanırsak.
Evet. Şimdi gece teknik olarak hep açıklamalar şu yönde birleşiyor. Örneğin bir yatakta tek kişilik bir bazada yattığınızı düşünün. Depreme yakalandığınız anda bazanın illaki bir tarafı açıktır. Sağ veya sol tarafını kendinize hemen asıp çök kapan tutun pozisyonu yaptığınız zaman bir, süs eşyalarının, avizenin veya farklı şeylerin kafanıza gelmesini çök tutun kapanda otomatik olarak engelliyorsunuz. İki, kendinize yaşam destek alanınız oluyor. Çevresel faktörlerden gelebilecek zararı en az seviyeye indiriyorsunuz. Sarsıntı geçti ve bina yıkılmadıysa zaten vücut olarak bir zarar görmeniz mümkün değil. Allah göstermesin enkaz altında kaldınız ve yaşam destek alanınız var. Bilin ki 99 depreminden 2020 depremine kadar ülkede birçok şeyler değişti. 99 depreminde enkaza ulaşmak günler ve saatler sürerken bugün devlet 91 saatte enkazdan insanları çıkartıyor.
Evet.
İkamette yakalandınız, sarsıntı oldu ve binanız yıkılmadı. Hemen alabilecek olduğunuz ufak tefek şeyleri alarak ikametten hızlıca ve kontrollü bir şekilde çıkıyoruz.
Çıkıyoruz.
Önce ikametle yetişkin olarak yakalandıysanız, yatalak hastanız, tekerlekli sandalyede hastanız, çocuklarınız vesaire gibi şeyleri birinci plana atıp kendinizi ikinci planda düşünmek zorunda kalıyorsunuz. Bir de depremden sonrası kısmı var. Açık alanda yakalandıysanız İzmir depreminde bina yıkılıyor. Adam yıkılan binadan çıkıyor ve binanın önünde tabii şoka giriyor. Binanın yıkılmasını izliyor.
Evet, ya da videosunu çeken.
Veya evet ya da videosunu çekiyor. Yani bunu yüksek ihtimalle bilinçsiz olarak yapıyorlar ve herhangi bir amaçları olduğunu da düşünmüyorum. Ama oradaki işte şok pozisyonundan kurtulmak gerekiyor. Tabii depreme bina içerisinde yakalanmanın çok farklı şeyleri de var. Bu arada vakti tasarruflu kullanıp tsunami'yi de biraz konuşmamız lazım.
Hı hı. Hı hı.
Sosyal medyada da Ordu'da acaba tsunami olur mu diyor. Çünkü Fatsa'da zamanında bir tsunami olduğu söyleniliyor.
Evet.
Ve şunu kesinlikle vatandaşlarımız yapması lazım. İkamette depreme yakalandık, bina yıkılmadı. Hemen doğalgazı, elektrik şartelini ve tüp ocak gibi şeyler yanıyorsa onları kapatıyoruz. Ve ikametten kesinlikle malı düşünmeden çıkıyoruz. Kesinlikle malı düşünmüyoruz. Çünkü yani can daha önemli.
Evet, çok doğru.
Tabii temel yaşam destek şeylerini alıyoruz. Çök kapan tutun. İkamette kapalı ortamda yakalanırsak en temel yaşam destek ünitemiz. Her zaman hatırlatıyoruz. Deprem çantalarımızı da ikametlerimizden asla ama asla ayırmıyoruz.
En çok korktuğum şey bizim için büyük büyük eşyalarımız var. Birçoğu sabitli değil.
Evet.
Gardırop mesela.
Evet.
Şimdi bazı evlerde artık giyinme odalarına dönüldü ama hala var birçok evde.
Evet.
Yani hani bazı eşyaları alır diye giyinme odası olsa bile kullanmaya devam ediyor. Salonlarda büyük büyük büfelerimiz var.
Evet.
Televizyonlar belki bir kısmı artık böyle duvarlarda sabit ama çok güvenilir midir o da bilmiyorum. Çünkü belli aparatlarla sabitleniyor oraya. Bunları biraz konuşalım. Ne yapacağız biz?
Şimdi örneğin kendimizden örnek verelim.
Hı hı.
Benim kendi ikametimde sabit olan dolaplar ve olmayan dolaplar var. Mesela misafir odasında özellikle erkekler değil de bayanlar daha çok dikkat eder. Süs eşyaları var.
Evet, aksesuarlar.
Televizyonun mesela duvara sabit değil fakat farklı bir yöntemle sabitledim. Ki sizin evinizde nasıl bilmiyorum.
Duvarda.
Duvarda sabit bir şekilde. Televizyon ünitesinin üstüne göre duvarda olması daha avantajlı, daha mantıklı. Depremin süsü olmaz. Funda Hanım, depremin süsü olmaz.
Evet, çok doğru.
Yani bizim bölgemizde deprem olmaz da diye düşünülmez. Her şeyi sabitlememiz ve en az seviyede kullanmamız lazım. Çünkü yine enkazın altına geliyoruz. 2 metre alanda saatlerce yaşamak zorunda kalıyorsunuz. Dünyadayken büyük büyük evlerde yaşıyoruz. Allah bize nasip ediyor. Ama onları da en az seviyede tasarruflu ve kontrollü kullanmak lazım. Özellikle dolaplarımızı, kıyafet dolaplarımızı sabitlememiz lazım. Devrilebilecek olan eşyalarımızı en az seviyeye indirmemiz lazım.
İkamette akşam yatarken gece depreme yakalanma ihtimaline karşı panjurları ve perdeleri kapatmamız lazım. Çünkü deprem esnasında cam patlayıp depremden değil de depremin oluşturduğu etkilerden ölen insanlar var. Adam depreme binanın içerisinde yakalanmış, bina yıkılmamış fakat sabitlemediği dolap vücudun üstüne devrilmiş, vefat etmiş.
Hı hı.
Cam patlamış, kesici özelliği var, oradan vefat etmiş.
Ne kadar zor.
Evet, çok detay var ve bunu konuşmaya saatler yetmiyor inanın.
Aslında birçok detay var bizim gözden kaçırdığımız.
O yüzden yine parola belli, süse değil, depreme dikkat ediyoruz ikametlerde. Şimdi açık alanda yakalanmak, aslında deprem açık alanda yakalanıp vefat eden de birçok insan var.
Hı hı.
Deprem olduğu zaman enerji hatları, direkler, ağaçlardan uzak durmamız lazım. Araç içerisindeysek, metrodaysak, otobüsteysek, bulunduğumuz coğrafyanın durumuna göre araç içinden veya dışından çıkmamız çeşitli yöntemleri var. Örneğin Ordu Fatsa çevre yolunda birden fazla tünel var.
Evet.
Depreme tünelde yakalandık. Ne yapmamız lazım? Çoğu kesim arabanın içinden çıkmamamız lazım diyor.
Hı hı.
Ama arabanın içinden çıkmamız lazım. Arabanın kontağını kapatmadan arabayı durur pozisyona getirip sağ veya sol tarafa çök tutun korun pozisyonunu yapıyoruz. Tünelden gelebilecek çöküntüler arabayı ezer ve sizi de içerisinde ezer. Fakat ikinci plan, arabanın yanında çök tutun korun pozisyonu yaparsak gelen enkazlar orada size yaşam destek alanı oluşturabilir ve kurtulma ve hayata tutunma şansınız daha fazla olabilir. Bir de İzmir depreminde de gördük. Depremlerde artık ne yapıyoruz? Deniz kıyısından uzaklaşıyoruz.
Uzak duruyoruz. Ki Ordu da bir deniz kenti.
Evet.
Tsunami olabilir mi Ordu'da? Olabilir dedi az önce uzmanımız da. Şimdi biz tsunami anında, bu sanki hep filmlerde gelirdi. Biz aslında İzmir depremiyle biraz daha bunun farkına vardık.
Evet.
Ne yapacağız peki?
Türkiye'de ilk tsunami'den dolayı şehitimizi de verdik.
Hı hı.
Tekerlekli sandalyeli bir hanımefendi. Yine sosyal medya ve haberlere yansıdı. Tsunami oluyor. Vatandaşlar telefonla tsunami'nin gelişini çekiyorlar. Dünyada tsunami ile alakalı dalga boyutları, suyun geliş hızı, kilometresiyle alakalı çok çeşitli söylentiler var. Tam tarihini bilmemekle birlikte, gerçekliğini bilmemekle birlikte yıllar önce Fatsa'da bir deprem esnasında tsunami'nin olduğu söyleniliyor. Ki Ordu sahil kenti, hinterland alanımız içeriye doğru çok uzun, bir 10-15 kilometre kadar. En az gelen tsunami 7-8 kilometre içeriye geldiği söyleniliyor. Ki Ordu'nun şöyle bir dezavantajı var, dere şehri.
Hı hı.
Deniz ve dere birleştiği zaman taşkınlık, su baskını olabiliyor. Depremle mi uğraşacaksın, tsunami ile mi, su baskınıyla mı? Hepsi çok çeşitli söylentiler ve ülke olarak tsunami'ye hazır değiliz gibi. Seferihisar'da gerçekleşen tsunami'de de gördük. Tsunami'den nasıl korunabiliriz? Yani belki güleceksiniz ama tsunami'den bir tek kaçarak korunabilir.
Hızlıca içerilere kaçıyor.
Evet, hızlıca içeri ve içeride de yüksek kesimlere. Örneğin Ordu'da bir tsunami olduğunu varsayalım. Bulunduğumuz bölge denize takriben 100-150 metre olan bir bölge. Buradan kaçmamız gereken yer Organize sanayi tarafı veya Soya Kavşağı tarafının yanı sıra işte Boztepe, Şahincili, Nizamettin, Selimiye taraflarına çıkmak, oralardan da daha yukarı alanlara çıkmak lazım ki AFAD'da bunun senaryosu, valiliklerde bunun senaryosu ve ne yapılması gerektiği var.
Şahincili mevki, evet.
Tabii şehirde yaşayan tüm insanları bununla alakalı bilgilendirme yapmak çok zor.
Hı hı.
Çünkü vatandaşlarımız rahat olsunlar. Jeoloji mühendisi veya harita mühendisi değilim ama Ordu'da tsunami yani olacağı pek konuşulmuyor. Yani kendi aramızda yapmış olduğumuz toplantılarda da.
Hı hı.
Tabii Allah korusun ama Allah siz önleminizi aldıktan sonra korusun.
Evet. Evet, şimdi İzmir depreminde gördük ki deprem anında bir de böyle bir şeyle karşılaşabiliriz ama hepsinin senaryosunun hazır olması gerek.
Evet. Evet.
Ümit Bey, şimdi çok uzun zamanımız yok.
Evet.
Toparlayalım.
Evet, toparlayalım.
Veda edelim sonra.
Sizden dilek ve temennim şu. Programınıza ve kanalınıza depremden sonra da olsa depremle alakalı olan duyarlılığınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ülke olarak tekrar başımız sağ olsun ama mucize haberlerimiz tekrar gelmeye devam ediyor. İzmir'e yapılan yardımlardan dolayı Yüce Türk milletine çok teşekkür ediyoruz. Ve arama kurtarma ekibindeki arkadaşlarımızı, bölgedeki arkadaşlarımızı canı gönülden tebrik ediyor, kutluyor ve hepsinden Allah razı olsun diyorum.
Amin.
Çok teşekkür ediyorum Ve son parolumuz, bizim sesimizi enkaz altındayken değil, yerin üstündeyken duyun, sesimizi duyan var mı diyorum.
Çok sağ olun. Evet, çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldin, ayaklarına sağlık. Her zaman bekliyoruz. Aslında sadece bu anlarda konuşmasak keşke ya da hiç yaşamasak, hiç bilmek zorunda kalmasak ama mutlaka yani deprem hayatımızın bir gerçeği ise bunları da böyle aklımızın bir kenarına tutacağız.
Evet. Keşke. Evet.
Böylece veda edelim efendim. Süremizi de tamamladık. Bugün Karadeniz Arama Kurtarma Derneği Yönetim Kurulu üyesi AFAD Gönüllüsü Ümit Seydi bizlerle beraber oldu. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın yine aynı saatte 8.30'da bizler burada olacağız. Sizi de bekliyoruz. Hoşça kalın.
Moda Motley Ekran Gazetesi'ni sundu.